Vazgeçilmez olmanın sandığınız gibi güzellikle, yakışıklılıkla, parayla, pulla, tahsille alakası yok. Bunlar sadece ilk intiba ve ilk beğeni için önemlidir. Eğer sizin bilinçaltı kayıtlarınızda şöyle bir inanç varsa, yani kendinizi özünde sevmiyorsanız, değersiz buluyorsanız, tabii bunu bilinçli düzeyinizde bilemezsiniz. Bu bilinçaltınızda kayıtlı olan bir yazılım boyutu olabilir. Sevmiyorsanız, değersiz görüyorsanız hiç kimse değil vazgeçilmez olmak bir dakika bile size tahammül edemez. Düşünsenize, kendini sevmeyen bir insanı karşıdaki niye sevsin ki? Eğer sizin de böyle bir probleminiz varsa, yani kendinizde güzelim ya da yakışıklıyım, tahsilliyim, param pulum var vesaire gibi her şeyim var ama neden değer görmüyorum? Neden ilişkilerim uzun sürmüyor? Sürekli terk ediliyorum diye müzdaripsiniz. Demek ki yazılım boyutunuzda, bilinçaltı kayıtlarınızda başta saydığım gibi blokajlarınız olabilir. Yani bunları dönüştürmediğiniz müddetçe istediğiniz donanıma sahip olun. Zaman değişir, mekan değişir, karşınızdaki insan değişir ama size yaşattıkları değişmez. Yani değersiz hissetmesi, terk etmesi gibi durumlar sürekli tekrar eder. Ne zamana kadar? Siz bilinçaltınızı bilinç seviyesine taşıyıp fark edip dönüştürene kadar.